Milattan önce on bin yılında Anadolu'da insan davranışı neden bir anda değişti? Göç eden avcı topluluklar neden aynı noktalara tekrar tekrar dönmeye başladı? Hiç yerleşim kurulmamış alanlara neden anıtsal taş yapılar dikildi? Bu dönüşümün arkasındaki temel etken neydi? İklim mi? Toplumsal baskı modeli mi? Sembolik rekabet mi? Yoksa hepsi aynı anda mı devredeydi? Bu bölümde milattan önce on bin yılındaki bu kırılmayı arkeolojik ve toplumsal verilerle inceliyoruz.
Coğrafya, iklim ve davranıştaki ilk değişim. Milattan önce on bin yılı Younger Dryas soğuk döneminin bittiği zamana denk gelir. Bu dönemde iklim daha stabil hale gelir. Yağış dağılımı öngörülebilir bir düzene yaklaşır. Mevsimsel değişimler eski dönemlere göre daha az serttir. Bu yeni koşullar Anadolu'nun av hayvanı popülasyonunu etkiler. Büyük memeliler daha belirgin rotalarda dolaşmaya başlar. Av bulmak önceki bin yıllara göre daha düzenlidir. Fakat bu dönemde insan davranışında beklenmedik bir değişim ortaya çıkar. Kamp alanlarının kullanımı farklılaşır. Eskiden kısa süreli kullanılan bölgeler artık düzenli şekilde ziyaret edilir. Bazı alanlar yerleşim olmadan sadece ritüel amaçlı toplanma noktalarına dönüşür. Bu bölgelerde zemin düzleştirme izleri tespit edilir. Taş yüzeylerde düzenli yontma ve kesme izleri görülür. Yakma izleri ve ritüel sonrası temizlik kalıntıları bulunur. Bu alanların günlük yaşam için değil, tören ve toplu etkinlik için kullanıldığı açıktır. Uzak mesafelerden getirilen obsidyen taşları da dikkate değerdir. Bu durum, farklı topluluklar arasında temas olduğunu gösterir. Temas arttıkça fikir paylaşımı artar. Bu da davranış modellerinin ortaklaşmasına yol açar. Ortaya çıkan tablo şudur. Hareketli avcı yaşamından belirli bir noktaya mevsimsel geri dönüş modeline geçilmiştir. Bu, tam anlamıyla yerleşik düzen değildir. Ama toplumsal odaklanma davranışı başlamıştır. Bu süreç, insanlığın örgütlü davranışa geçişinin ilk işareti olarak kabul edilir.
Milattan önce on bin yılında ortaya çıkan anıtsal taş platformlar, insanlık tarihindeki en erken büyük ölçekli yapılar arasındadır. Bu dönemde tarım yoktur, kalıcı köyler yoktur, toprak kaplar yoktur. Ama açık şekilde organizasyon vardır. İş gücünün yönlendirildiğine dair izler vardır ve sembolik davranışlar güçlüdür. Bu yapıların neden ortaya çıktığını açıklamak için üç temel model kullanılır.
Birinci model, toplumsal baskı ve sosyal koordinasyon modelidir. Bu modele göre büyük avcı gruplarının bir arada kalması için ritüeller zorunludur. Ortak semboller ve ortak törenler grup içi uyumu güçlendirir. Taş platformlar bu işlev için kullanılmış olabilir. Bu modeli destekleyen veriler nettir. Tekrarlanan ritüel atıkları, düzenli kesim izleri, aynı hayvan figürlerinin tekrar işlenmesi. İkinci model dini motivasyon modelidir. Bu yaklaşım platformların kutsal merkez işlevi gördüğünü savunur. Hayvan kabartmaları sembolik bir dil oluşturur. Taşların dizilimi ritüel yönelime işaret eder. Yakma izleri ve sunak benzeri taş elemanlar bu görüşü destekler. Üçüncü model politik gösteri ve liderlik modelidir. Büyük taşların dikilmesi ciddi bir organizasyon gerektirir. İş gücünün yönlendirilmesi topluluk içinde prestij ve statü farkı yaratır. Taş işçiliğinin belirli kişilerde yoğunlaşması erken bir hiyerarşi oluştuğunu düşündürür. Peki veriler bu üç modelden hangisine daha yakındır? Aslında hepsine. Çünkü platformların hem sosyal, hem dini, hem de politik işlevleri aynı anda taşıdığı görülür. Bunu destekleyen unsurlar şunlardır. Taş işçiliğinde ortak stil, ritüellerin sürekliliğini gösteren atıklar, uzak mesafe obsidyen taş ticareti, mevsimsel geri dönüş davranışı. Bu alanlar ilk sosyal merkezler olarak değerlendirilebilir. Bu merkezlerde bazı temel olgular gelişir. İş bölümü belirginleşir. Ortak sembolik dil oluşur. Grup koordinasyonu güçlenir. Mevsimsel toplantılar düzenli hale gelir. Ritüel takvimi topluluğun hareketini belirlemeye başlar. Uzak topluluklar arası iletişim yoğunlaşır. Bu organizasyon modeli klasik avcı ekonomisinin ötesine geçmiştir. İnsanlar artık sadece bireysel hayatta kalma amacıyla hareket etmez. Topluluğun ritüeli için çalışmaya başlar. Bu durum toplum kavramının başlangıcı olarak görülür.
Milattan önce dokuz bin yılına gelindiğinde ritüel merkezlerinin çevresinde gıda depolama izleri belirir. Bu durum belirli noktalara tekrar tekrar dönüldüğünü gösterir. Bu davranış yerleşikliğin çekirdeğidir.
Tarım henüz tam başlamamıştır. Ancak çevrenin kullanım biçimi değişmiştir. Kaynaklar belirli alanlarda toplanır. Av belirli dönemlerde planlı şekilde yapılır. Ritüel alanları büyür, organizasyon karmaşıklaşır. Daha fazla iş gücü gerekir. Bu süreç sonunda şu adımlar ortaya çıkar. Küçük depolama alanları, basit barınak izleri, daha uzun süreli kamp dönemleri ve nihayet ilk yerleşik kümelenmeler. Milattan önce dokuz bin ile sekiz bin arasındaki bu geçiş, Anadolu'nun büyük toplumsal dönüşümünü oluşturur. Bu yeni davranış modeli daha sonra köyleri, ardından şehirleri oluşturacak temeli hazırlar. Bugün şehir kavramının kökleri bu ritüel odaklı organizasyona kadar geri gider. Modern insanın büyük simgeler etrafında toplanma eğilimi bile bu dönemin davranış modelinden iz taşır. Bu nedenle bu taş platformlar yalnızca yapılar değildir. Aynı zamanda ilk toplumsal koordinasyon mekanizmalarıdır. Milattan önce dokuz bin yılına gelindiğinde ritüel merkezlerinin çevresinde gıda depolama izleri belirir. Bu durum belirli noktalara tekrar tekrar dönüldüğünü gösterir. Bu davranış yerleşikliğin çekirdeğidir. Tarım henüz tam başlamamıştır. Ancak çevrenin kullanım biçimi değişmiştir. Kaynaklar belirli alanlarda toplanır. Av belirli dönemlerde planlı şekilde yapılır. Ritüel alanları büyür, organizasyon karmaşıklaşır. Daha fazla iş gücü gerekir. Bu süreç sonunda şu adımlar ortaya çıkar. Küçük depolama alanları, basit barınak izleri, daha uzun süreli kamp dönemleri ve nihayet ilk yerleşik kümelenmeler. Milattan önce dokuz bin ile sekiz bin arasındaki bu geçiş, Anadolu'nun büyük toplumsal dönüşümünü oluşturur. Bu yeni davranış modeli daha sonra köyleri, ardından şehirleri oluşturacak temeli hazırlar. Bugün şehir kavramının kökleri bu ritüel odaklı organizasyona kadar geri gider. Modern insanın büyük simgeler etrafında toplanma eğilimi bile bu dönemin davranış modelinden iz taşır. Bu nedenle bu taş platformlar yalnızca yapılar değildir. Aynı zamanda ilk toplumsal koordinasyon mekanizmalarıdır.
Milattan önce on bin yılı ile ilgili önemli bir nokta daha vardır. Bu dönem sadece ritüel davranışın değil, aynı zamanda teknik becerilerin de belirgin şekilde geliştiği bir dönemdir. Taş işleme tekniklerinde ani bir standartlaşma görülür. Bu durum farklı gruplar arasında işçiliğin paylaşıldığını düşündürür. Aynı stilin yüzlerce kilometre boyunca tekrar etmesi, o dönemde iletişimin sandığımızdan çok daha güçlü olduğunu gösterir.
Bu yıllarda kullanılan taş aletlerde mikroskobik analizler yapılmıştır. Kesme izlerinin yönü, taşın işlenme hızı ve baskı noktaları incelendiğinde belli bir eğitim sistemi olduğu anlaşılır. Yani taş işçiliği rastgele değil, bilgi aktarımıyla gelişen bir uzmanlık alanıdır. Bir diğer önemli veri de hayvan sembollerinin dağılımıdır. Bazı ritüel alanlarında tilki figürü öne çıkar. Bazılarında yırtıcı kuşlar baskındır. Bazılarında ise yaban domuzu veya yılan motifleri yoğunlaşır. Bu farklılık bölgesel kimliklere işaret eder. Bu da sembolik davranışın tek bir merkezden çıkmadığını, farklı toplulukların kendi anlatılarını oluşturduğunu düşündürür. Ayrıca milattan önce on bin yılı civarında kemik aletlerin kullanımında belirgin bir artış görülür. Özellikle törensel amaçlı olduğu düşünülen bazı nesneler basit günlük işlerden çok daha özenli hazırlanmıştır. Bu da ritüel sürecin sadece yapı ölçeğinde değil, kişisel nesneler üzerinden de geliştiğini gösterir. Bu dönemde dikkat çeken başka bir konu da av stratejisidir. Avcı toplulukların kullandığı tuzak sistemleri hayvanların mevsimsel hareketlerine uygun şekilde planlanmıştır. Bu planlamanın ritüel takvimiyle uyumlu olması tesadüf değildir. Ritüel dönemi, av dönemi, mevsim döngüsü hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Bazı araştırmacılar bu bağlantının topluluk içinde zaman algısının değişmesine yol açtığını savunur. Yani insanlar yalnızca doğanın değil, kendi ritüel düzenlerinin de zamanını takip etmeye başlamıştır. Bu durum ileride ortaya çıkacak takvim sistemlerinin en erken adımı olarak görülür. Son olarak nüfus sayısındaki artış da göz ardı edilmemelidir. Bu dönemde nüfus düşük olsa da toplanma alanlarının büyüklüğü aynı anda yüzlerce kişinin bir araya gelebildiğini düşündürür. Bu da sosyal kapasitenin önceki dönemlere göre çok daha yüksek olduğunu gösterir. Tüm bu ek veriler milattan önce on bin yılındaki dönüşümün sadece ritüel ve mimariyle sınırlı olmadığını, teknik, sembolik, ekonomik ve sosyal değişimi aynı anda içerdiğini ortaya koyar.
Bu veriler bir araya getirildiğinde milattan önce on bin yılındaki dönüşümün kapsamı daha net ortaya çıkıyor. Ritüel merkezleri sadece sembolik anlam taşımıyor. Aynı zamanda teknik becerinin, toplumsal örgütlenmenin, uzun mesafe iletişimin ve mevsimsel planlamanın kesiştiği bir alan oluşturuyor. Bu süreçte avcı toplulukların davranışı köklü bir şekilde değişiyor. Bağımsız gruplar yerini bir araya gelip ortak hedefe yönelen topluluk modeli ortaya çıkıyor. Bu model, ileride ortaya çıkacak olan köylerin ve şehirlerin temelini hazırlıyor. Milattan önce on bin yılındaki bu kırılma, insanlık tarihinin en sessiz ama en etkili dönüm noktalarından biri olarak değerlendirilir. Çünkü bu dönemde atılan adımlar yerleşikliğin, toplumsal iş bölümünün ve organizasyonun altyapısını oluşturur.
Bugün bile toplumların büyük semboller etrafında toplanma eğilimi bu dönemin davranış mirasının izlerini taşır. Peki bu dönüşümü tetikleyen en güçlü etken hangisiydi? İklim koşulları mı? Toplumsal rekabet mi? Sembolik davranışın yükselişi mi? Yoksa hepsinin birleşimi mi? Sen bu kırılmanın temel nedenini nerede görüyorsun?